Üçüncü bölüm. Evet sayın seyirciler, ilk önce üçüncü bölüm olduğu için özür dilerim. Ve evet efendim, bu yarışmacımızın hepsi döndü çünkü çok güzel bir şarkıydı, evet. Efendim şimdi puanlara bakalım. Benim puanım 10 üzerinden 10.
Benim puanım 10 üzerinden 9.
Benim puanım 10 üzerinden 10.
Evet sayın seyirciler, yarışmacımızın toplam puanı böylelikle 29 oluyor. Yarışmacımız acaba kimin takımında olmayı seçecek? Birazdan. Reklamlar başlıyor. Merhaba sayın seyirciler. Her gün yoğun tempoda çalışmak da tabii ki de bizi yoruyor. Ama bizim öyle bir içeceğimiz var ki bu tempoda bizi enerji veriyor.
Ferah ferahtır. Ah, mis gibi ferah oldu içim. Sıla Kozarı'nın sunduğuyla o ses minişler başlıyor. Kimi seçsem? Çikolatayı seçmek istiyorum. Çok sevindim. Evet sayın seyirciler, çikolatayı seçti. O zaman hemen öbür yarışmacımız ve son yarışmacımız.
Koruyan bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var, çelik yelek al. Kafama tatil, Yazdım sakin. Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola. Dokunur elim ona. Dokunur zihin ona. Kafamızı yoruyorlar. Aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola. Dokunur elim ona. Dokunur zihin ona. Yapar her gece kovdum kafaları, dinleme gerçeği duydum. İstedim ay gibi gecelere doğsun. Üstüme gelmesin ellerin olsun. Kendine geldi duruldum çoktan, yok yere kalbini kırmadım olsun. Bir kere gülmedi zordu. Gidiş ani bir gülse bari. Kafamızı yoruyorlar.
Şarkının sonuna gelince. Oley! Çok güzeldi. Evet Miniş halkı. Yarışmacımız bütün jürileri döndürmeyi başardı. O zaman puanlara bakalım. Adın ne bakalım? Adım Mia. Mia'cığım çok güzeldin. Benim puanım 10 üzerinden 10. Mia'cığım benim de puanım 10 üzerinden 10. Benim de puanım 10 üzerinden 10. Ay çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Çok nazik bir yarışmacı. O zaman acaba kim seçecek? Aa, bu arada 30 puan. Ay kimi seçsem? Çikolata ablayı seçiyorum. Wow canım. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Sayın seyirciler, çok değişik bir şey oldu. Mia 30 puan aldı ama biliyorsunuz ki Süt adlı yarışmacımız da 30 puan almıştı sanırım. O yüzden berabere kaldılar. Hemen bunu jürilere soruyoruz. Sen geçebilirsin tatlım. Pekala. Jürilerimiz. Evet. İki yarışmacı da 30 puan aldı. Size 30 puan alanları getiriyoruz ve siz seçeceksiniz. Pekala.
Bakalım kim seçecek? Durun, durun, durun. Mia'yı. Ya oley. Of ya, of ya. Ben gidiyorum buradan. <laughs> Bu kapıdan da gelmedik zaten. Ne saçma ya. Yeah baby, yeah. Çok teşekkürler. Bir şey değil tatlım. Ona göre sen de videomuzu bitirme şeyini yap istersen. Pekala, çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Aa, bu arada arkadaşımla çektim özel video ve 3 bölüme ayrıldığı için çok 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 özür dileriz arkadaşlar. Bazenleri elimiz çarptı ve en baştan başlamak zorunda kaldık. Görüşürüz.